Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Babuş'un marketine, süpermarketçilik simülasyonuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son güzel bir borca girmiştik ve o borcu ödemek için debeleniyor idik. Bölüme de beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Ben oynamaktan çok keyif aldım açıkçası. Hala da keyif alıyorum. Ve yani yaklaşık 1,5 saattir başından kalkmadım. Daha da kalkmayı planlamıyorum. Sizin de hoşunuza gidiyorsa destek olursanız çok çok sevinirim. Ve gördüğünüz gibi ziyaretçilerimizin sayısı falan artıyor. Ben burayı şöyle bir tur daha genişletirim. Bir park alanı daha buraya. Sonra aşağılamasına falan filan böyle. Park alanı gelişir hacı. Park alanı gelişir. Ben sana söyleyeyim mi? İşin sırrı işte research gelsin abi. Ben kıyafet mıyafet satacağım yani. Ben burayı her şeyi satacağım baba ben burada. Ben burada her şeyi satacağım. Elektronik eşyadır, oyuncaktır falan filan. Ben bunların hepsini satacağım. 18 saat içerisinde de kıyafet geliyor zaten. Bakalım başka ne satılabilir abi? İhtiyaca göre bakmamız lazım ya. Neye ihtiyaç var misal şeyde? House items'te misal. Deterjan baba. Deterjan. Deterjan güzel gidiyormuş. Ben şuraya o zaman bir tık daha deterjan yapıştırayım. Hocam. Deterjan nerede? Deterjan. Eyvallah. Deterjan yapıştırdık. Şu da gidiyormuş. Muhtemelen başka ne gider biliyor musun abi? Tuvalet kağıdı gider. Tuvalet kağıdı. Vallahi ben en çok tuvalet kağıdı kullanıyorum abi. Yani tuvalet kağıdı bilmiyorum. Niye bilmiyorum. Tuvalet kağıdına takmış vaziyetteyim. Onun fazla gitmesi lazım. Fazla gitmesini istiyorum. Abi bu depo oraya yetiyor da yemin ediyorum bak şu çöpler var ya 20. gününe girecek. Artık birisi şu markete hayrına temizleyebilir mi ya? Abi markete bok götürüyor, bakar mısınız? Galiba 24 saat çalıştığından dolayı hacı abi. Bir 2 saat boş bıraksak temizliyorlar mı acaba? Bak bir saniye. Gerçi 2 saat boşluk. 2 saat boşluk yapabilirim ya. Valla bence bir 2 saat boşluk ayarlamam lazım gibi. Hacı. 24'ten sonra bir 2 saat mola verin abi. Bir 2 saat ortalığı temizleyin yani. Ortalığı bok götürüyor. Sanırsam market 24 saat çalıştığında bu herifler temizlik memizlik yapmıyor abi. Yani eğer temizlik yapmayıp boş boş dururlarsa direkt ertesi gün tekrardan şeyde başlatacağım. Ulan temizleyin şurayı be. Bence mantığım güzeldi. Mantık güzeldi ama tersine işledi. Bence ben başka birini satın almam gerekiyor ya. Bence benim başka bir şeyler satın almam gerekiyor. Yok yere 2 saatimi yedim. Sağlık olsun. Nereden ayarlıyorduk onu? Manage'den ayarlıyorduk. Baba 24 saat açıksınız. Bizim başka bir staff mıtaf almamız lazım. Buraya değil de hacı. Şuraya misal. Jeneratör bence ya. Jeneratör.
Abi hızlı çalışıyormuşsun. Sabah 00 şey. Baba jeneratör. Abla hızlı çalışıyormuşsun. 8'de başla. Jeneratör. Abi senin tipini beğenmedim. Senin de tipini beğenmedim. O yüzden ablayı alacağım. Abla sen de gel. Babacım tamam. Babacım tamamı. Sanırsam bu jeneratörler şey yapacak abi. Temizlik memizlik yapacak galiba. Değil mi? Bir boka yarayacağınız değil mi lan? Nerede abi jeneratör dediğimiz adamlar? Baba misal bak şu çöpleri çıkarmakla işe başlayabilirsin. Bu bizim builder değil mi? Jeneratör nerede? Aha, onları satın aldıktan sonra yani aha. Çok şükür ya, çok şükür ya. Vallahi bok götürüyordu mağazayı ya. Abi ikişer tane jeneratör atayacağız mecbur. Borcu ödüyoruz bir şekilde. Abi 1700 ne? Abi 1700 ne? Biz içe kaçtık oğlum. Biz içe kaçtık bak ben sana söyleyeyim. Abi jeneratör. Gel. Bir jeneratör daha. Speed'i yüksek olandan. Tipin hoşuma gitmedi ama gel. Bir jeneratör daha. Abi sen de gel. Artık ikişer kişi temizlesin ya. Abi ikişer kişi temizlesin. Vallahi ortalığı bok götürüyor. Daha tek kişi bak deponun temizliğini bitiremedi. İki kişi daha deponun temizliğini bitiremedi. Usta. Müşteriler mutsuz. Vallahi gelen müşterilerden %18'i bir daha bu markete gelenin Allah bin belasını versin diyor. Yani bu nedir kardeş ya? Niye böyle oldu ya? Niye böyle oldu? Çünkü adam geliyor çamurlu ayaklarıyla, boka bastı ayaklarıyla. Geliyor öyle mağazaya giriyor. Neyse hallederler, hallederler. İki kişi hallederler abi. Ben başta temizlikçi almadığım için mağazayı bok götürdü tabii. Temizliyoruz. Şşş, sakin. Ne demek ya 300 kişi gelmiş 44'ü bir daha gelirse iki olsun anasını satayım. Böyle market görmedim ben birader ya falan. O moddalar. Hocam hala eksideyiz. Alo bakar mısın? Kardeş. Kardeş hala eksideyiz. Kurban olayım. Ya bizde ayrı temizlikçi yoktu abi. Ben de markette çalıştım yani zamanında. Ben de bir süpermarkette görev aldım. Ve bırak ayrı temizlikçiyi, ayrı reyon görevlisi bile yoktu. Yani şöyle kocaman alana ben tek başıma bakıyordum ya. Aldığımız para da asgari ücretti yani. Şey değildi öyle. Böyle kocaman alana ben tek başıma bakıyordum kardeşim. Nerede temizlikçisi ayrı, kasiyeri ayrı, depo görevlisi ayrı. Bir tane adam alıyordu, herifi köpek gibi çalıştırıyordu abi. Oyunun mantığı demek ki abi yabancı yerlerde böyle özel şirkete girdiğin zaman adamlar seni yamultuyor. Abi şu çöpleri atın ya. Kanka çöpleri kim atıyor? Ayıptır sorması. Tam mağaza temiz artık. Eyvallah. Mağaza temiz. Mağazanın temiz olmasına bir sözüm yok. Çöpleri babam mı atacak?
Abi siz geri zekalısınız bence. Adamlar mikroskobik canlılara falan savaş ilan etti herhalde. Burada mikrop barınmayacak. Kesin çöpçü için de ayrı bir şey almam lazım benim, değil mi? Hadi söyle. Hadi söyle baba, söyle. Söyle bu bünyeye ya. Söyle bu bünyeye ya. De ki kardeş de ayrıyetten bir de çöpçü alacaktım de. De hadi. De. De koyar mı bu bünyeye be? Koyar mı bu bünyeye oğlum? Borç ödüyoruz lan deli divane. Hacı. Abi. Allah belanızı verecek. Atsanız oğlum şunları ya. Abi mikroskobik canlılarla savaşacağınıza eğer ayıp olmazsa size de çöpleri atar mısınız kardeşim? Abi mikroskobik canlılarla savaşıyorlar ya. Tamam. Gelen herkes tekrar geleceğim diyor. Yani mağazayı da temizlediğimize göre marketi bok götürme olayı bitti. Halihazırda ecicik paramız var. O ecicik paraya ne yapıyoruz biliyor musun abi? Hemen objektiften kıyafetler geldi artık. Kıyafet de koyuyoruz abi. Bir iki tane, bir iki parça. Kıyafet de koyacağız ki bak kıyafet satış işlemleri de şöyle şu arka reyonda gerçekleşecek ki oradan da para kazanacağız baba. Oradan da para kazanacağız. Ben ömrümde böyle bir süpermarket görmedim zaten. Nasıl bir süpermarketsek artık? Anlayamadım gerçekten yani. Abi men underwear, pants, tampons falan, woman bigger bunlardan geldi mi bize baba? Bunlardan elimizde var mı? Bak müşteriye yok demek yok bizde biliyorsun. Müşteriye yok diyen esnaf şeydir baba. Müşteriye yok diyen esnaf acemi esnaftır hacı. Yok demeyeceksin. Yakında gelecek. Yok demezler abi. Bizim esnafımızda yok diye bir cümle yok. Hacı. Kaç tane var toplamda? 6 tane. Bizde kaç tane var? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hadi be, 18 olaydı iyiydi. Neyse o zaman 3'er tane baba. 3'er tane tişört. 3'er tane pantolon. Kıyafet mağazasına çevirdik. 3'er tane şu dises bilmem ne o neyse işte. 3'er tane şort. Şort baba, şort iyidir. 3'er tane ceket. Jacket. 3'er tane de kot baba. 3'er tane de kot. Hadi babacım göreyim seni. Hadi göreyim seni yavrum. Hadi bir daha. Hadi bir daha vur. Çipet pet pet pet. Hadi baba. Çalışın abi. Çalışın. Mağaza tertemiz. Mağaza tertemiz. Her ne kadar şurası bize ait, şurası başka bir dürreye ait gibi dursa da mağaza bizim mağaza baba. Mağaza bizim mağaza. Babacım kıyafet mıyafet de alın ha. Heh, kıyafet almaya geldim. Bak kıyafet almaya giderken ne gördün? Yoğurt %25 indirimde. Yapış baba yoğurda. Yapış baba yoğurda.
Abi gece oldu, daha artıya geçemedik. Bizim dükkan batacak galiba ya. Oğlum kıyafetten mıyafetten yırtarız bir şekilde. Hadi. Kıyafetler daha bugün geldi Samet. Sakin. Kıyafetler daha bugün geldi. Sakin ol Samet. Sakin ol. Kıyafetler daha bugün geldi. Bunlar satılacak Samet. Bunlar satılacak. Men shoes. Woman shoes. Erkek iç çamaşırı. Bayan iç çamaşırı. Erkek iç çamaşırı önemli. Boxer'ım çekil yolumdan çekil dersin ortalıkta. Güzel. Bu kadar mal geldi. İnşallah fazla fazla adam gelir de satış yaparız da bize kaçmaz efendim. Umuyorum ki bize kaçmayacak kardeş. Bunlar bayan iç çamaşırlarıydı. Bunlar erkek iç çamaşırları. Don önemli tabii ki. Don, boxer don önemli abi. Bayan ayakkabısı, erkek ayakkabısı. Niye iki tane erkek ayakkabısı yaptık? Manyak mıyız abi biz? Donluk yap canım. Don, don, don. Erkek donları. Abi şu çöpe atılan çöpleri çıkarabilir misiniz acaba rica etsem? Yani 500 milyon tane çöp oldu da ayıp olmazsa. Çöpleri çıkarabilir misiniz kardeşim? Abi eksi 1500 ne? Baba galiba dükkan batıyor. Hayırdır oğlum, müşterilerin niye böyle suratlı? Tövbe estağfurullah, at gütü gibi kırıştı bunların suratı ya. Gülün lan. Gül lan, ne diye suratın kırışıyor? Gel boxer'ını al, git tişörtünü al, montunu al, bir şeyini al. Ya tamam yani boxer'lar <laughs> deterjanların yanında olabilir ama benim yapacağım bir şey yok yani. Ama var ya, estetik açıdan o kadar yoksun bir mağazayız ki. Hacı yani estetikten bir haberi sana yemin ediyorum bak, o kadar estetik yoksunu bir mağazayız ki yani hani Allah belamızı verebilir. Kanka çok kötü lan. Ya düşünsene oğlum. Deterjanların yanında bikini satıyorsun ya. Deterjanların yanında. Bikini. Ayıp denen bir şey var ya. Baba ben olsam böyle bir mağazaya girmem. Ben girmem abi. Ben girmem kanka yani, ben hayatta girmem böyle bir mağazaya ya. Ulan şuna bak ya. Don almaya gidiyorsun abi, yanında deterjan. Erkeklerin durumu daha vahim. Erkekler don almaya gidiyor, yanında tuvalet kağıdı. Öteki tarafta ne lan şu ne, bak çok merak ettim şimdi. Bu ne baba? Tam onun don olduğunu biliyorum canım. İç çamaşır olduğunu biliyorum. Oyuncak. Hani çocuğuna oyuncak araba alacak. Aa iyiymiş lan, ben bir de buradan don alayım falan. Abi dünyanın en estetik yoksunu mağazası olabiliriz ya. Harbi diyorum, estetik yoksunuyuz yemin ediyorum bak. Hacı man shoes.
Sıçtık sıvayalım bari. Woman shoes. Başka var mı usta? Usta çok satacağını düşündüğümüz bir şey var mıydı? Bed sheet. İnşallah satar yani. Satmazsa çünkü babalara geleceğiz. Satıyor lan. Satıyor satıyor bak. Abi bayan ayakkabıları. Ben çılgın mıyım ya? Ulan bayan ayakkabılarını niye daha çok satmıyorum ben? Tabii canım. Abi 8000 kar ettik lan bugün. Yuh anasını be. Hacı. Mağazada gelen müşteri sayısı 56'ya falan çıkmış. Bizim garajın park limiti kaç? 100. Arttırırız anam. Arttırırız. 44. Görev yaptık kanka. Hacı 44 ise Allah rızası için borcu ödeyelim ya. Baba vallahi diyorum bak. Borcu ödeyelim erkenden. Hocam bitir borcu, bitir bitir. Bitir borcu. Bitti mi borç? Bir daha borç çektik. Gerizekalı mıyız oğlum biz? Borcu öde, borcu borcu. Lan borcu ödesene lan. Take out loan demek ne demek ya? Abi ben 10 günlük krediler çekip duruyor muyum? Ben bir gerizekalı mıyım acaba? Bakar mısınız? Ben bir gerizekalı mıyım acaba? 10 günlüğüne 100'den abi 10 gün duralım da Allah aşkına siz bana borç morç vermeyin ya. Pay off early. Pay off early. Tamam tamam. Tamam borcu ödedik. Borcu ödedik. Kendimize fazladan saplattık ama o borcu ödedik. O borcu ödedik çok şükür kardeşim. Borcu ödediğimize göre artık şu götüm gibi gözüken tarafa bir floor çekebilir miyiz? Ha, Allah razı olsun. Oh be. Sonunda bak mağaza bütünleşti ya. Mağaza birbirinden ayrıydı oğlum. Mağaza birbirinden ayrıydı kanka. Vallahi mağaza birbirinden ayrıydı ya. Baba al. 8. kasa. Şunları ben yanlış koymuşum. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Objective destroyed. Destroyed. Adamı destroyedlemeye kalktım. Adamı destroyed etme tabii ki. Baba o objektifi kaldırır mısın? O objektifi kaldır. Hadi işçi. Ay senin body body bacağına. Al baba. Al baba. 8 kasa işleteceğim. 8 8. 8 kasa işleteceğim. Adamlar diyecek ki ya Samet kardeş bu ne çabukluk böyle, hani sana hayran kaldık. Biz bu mağazadan çıkmak istemiyoruz. Ailecek geliyoruz falan diyecekler böyle. Niye 8 kişi çalışıyor lan bende? Fazladan adam mı aldım ben? Mesai saatleri mi çakışıyor? Sorgulamayacağım. Kârın güzelliğine bakar mısın abi? İşte bak 8 kasa, kadın iç çamaşırı falan filan böyle iç çamaşırı reyonu. Kadın. Bayan iç çamaşırı reyonu falan. Güzel işliyoruz abi, işliyoruz.
Ama malzeme yenileyiciler yetişemiyor. Yani birer tane daha malzeme yenileyen adam alsak yeridir. Depo burayı tam karşılıyor sanırım ama onu nereden öğrenebiliyoruz abi? Yani depo burayı tam karşılıyor herhalde ama şey yapmam lazım. 3 tane daha stock clicker alalım. Önüme gelen herkesi alıyorum. 0, 0, 8, 16 kardeşim. Artık 3 tane depo şeyimiz var ve 8 kasa işliyor abi. 8 kasayı ben nasıl işletiyorum ya? Benim o kadar çok kasiyerim var mı baba? Hocam kar etmeye başladık. Kar etmeye başladık. Kâra bakar mısın ya? Köpek gibi kar ediyoruz. Jeketi meketi açtık, rahatladık vallahi ya. Bak birazdan da oyun konsolu, tablet, mablet, kamera mamera gelecek. 10 numara var ya, 10 numara. Onu bak en yukarı koyacağım. Adam en yukarı giderken aa baba deterjan alayım, Pepsi alayım bir tane içeyim, şuradan makarna alayım falan filan böyle tak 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 tak. Elhamdülillah. Toparlayacak baba ortalıkta ne var ne yoksa. Her şeyi alıp öyle gidecek, anlıyor musun? Sistem güzel. Sistem güzel acı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ulan siz de atıp atıp yerleştiriyorsunuz ha. Hiç bu manyak ne yapıyor demiyorsunuz. Ne koyacak la bu buraya? Demiyorsunuz, direkt böyle herkes atıp atıp duruyor. Allah Allah. Biz nasıl 8 kişi yaptık ya? Kimi zaman 7 kişi çalışıyor, kimi zaman 8 kişi çalışıyor. Garip. Vallahi bir garip. Bir garip de sorgulamıyorum bak farkındaysan. Manage. Hacı kasiyer al. 3 tane daha kasiyer alıyoruz abi. 1, 2, 3. Son aldığın kasiyerin birini diş doktoruna götür. 16 baba. Tamam, idare eder herhalde ya bu burayı. Bu burayı idare eder kanka. Bu burayı idare eder. Bak üçer tane de depo elemanı koyduk. Depo elemanları zar zor yetişiyor zaten. 2 temizlikçimiz, 2 de builder'ımız var. Galiba 2 mi birer tane mi artık bilmiyorum. Günlük gelen araba sayısı 67-70'e çıktı. Oyun konsolu falan gelsin hayvan gibi fırlayacak o zaten. Bak sıra beklemiyorsun, bir şey yapmıyorsun kardeşim. Ve bak herkes ertesi gün gelecek gösteriyor. Bizim ilk başlarda yerimizde sayma sebebimiz neydi biliyor musun abi? Mağazayı bok götürüyordu. Bak şu an adam sıçıyor gidiyor, herif temizliyor. Mis. Babacım. Laptop computers. Laptop computers. Laptop computers. Baba gel laptop computers. Buraya geliyorsun abi. Gaming console. Gaming console. Gaming console. Smartphone. Smartphone.
Tablet. Tablet. MP3 player. MP3 player. Kamera. Kamera. Televizyon set sistemi. Televizyon set sistemi. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Mağazada yok yok hocam. Mağazada yok yok artık yani. Mağaza kendini açtı hocam. Mağaza kendini açtı. Mağaza kendini açtı. Şimdi en fazla tüketilen ürüne bakıyorum. Alda en fazla tüketilen ürün. Ben renk körüyüm oğlum. Niye anlamıyorsunuz <laughs> benim renk körü olduğumu ya? Fast food. Oğlum bizim fast food açılmadı mı ya? Şu an biz neyi researchliyoruz hacı? Media supply. DVD, CD falan. Abi elektronik aletlere şey yaptık. Oradan sonra oha. Çamaşır makinesi falan filan. Ben bunların hepsini bir mağazada satarsam adamlar kafayı yer. Mücevheri falan da bir mağazada satmamam lazım benim. Abi Restorms. Restorms ne lan? Restorant. Baba fast food restoran ya. Vallahi fast food restoran ya. Sal oğlum media supply ürünlerini falan filan. Baba şuradan yukarı bir bina daha yapıyoruz, tamam mı? Buradan o binada da fast food restorana geçiyorlar. Yani hani adamlar yemek yemeye giderken alışveriş de yapsın, anlıyor musun? Bilmiyorum ya, ben burayı geliştireceğim. Ben burayı geliştireceğim abi. Babuş marketleri olarak zirveye oynayacağız hacı. Zirveye oynayacağız. O zirve bizim olacak. Zirve bizim olacak baba. Orada duracak ve zirve bizim olacak. 37.000. Hadi eyvallah. Bak gece 2'deyiz abi. Zilyon tane çalışanımız var. Onlara para ödüyoruz falan filan. Depodan malzemeler geliyor. Onlara ayrı para ödüyoruz. Dün misal 9000 kar etmişiz baba. Biz şimdi bu karı katlayacağız abi. Biz bu karı katlayacağız. Bakalım bugün ne kadar kar edebileceğiz. Elimde patlamasın da. Bak dün gelen araç sayısı düşmüş. Niye abi? Dün düşmemesi lazım aslında. Daha çok artması lazımdı. Kanka bir şey diyeceğim. Allah aşkına benim başka bir yere eleman mı almam gerekiyor ya? Store clicker falan filan. Tamam. Babuş'un deposu eyvallah. Depo idare ediyor. Staff. Generator, builder. Benim fazladan builder almama gerek yok ki. Kardeşim bir şey diyeceğim. Çöpler niye atılmıyor abi? Çöp atmaya fırsat mı bulamıyorlar acaba? La suratınızı asmayın, ağzınıza vururum ha. Bak gelen ziyaretçilerin hepsi diyor ki sürekli diyor ben bu markete diyor tekrardan geleceğim diyor. Oradan onu aldı, buradan bunu aldı, buradan bak ceketler yenilendi baba. Sürekli ürün geliyor, sürekli ürün geliyor, anlıyor musun? Ürün geliyor çıkıyor buraya, ürün geliyor çıkıyor. Bak tertemiz mağaza, tertemiz mağaza. Surat asmayın oğlum, surat asmayın bak. Sıra beklemiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Beni deli etmeyin. Beni deli etmeyin. Ya restoranı da bu mağazanın içine koyarsam artık bana söverler herhalde yani yeter diye.
Bence de yeter. Bir saniye. Bundan sonra ne gelecek abi? Tekrar medya ürünleri falan gelecek. Onlar ne? Müzik, WinCD, kitap, mitap. Tamam, çamaşır makinesi vırt zırt. Baba bowling mowling gelecek ya. Bak biz burayı geliştireceğiz hacı. Ben sana diyorum. Biz burayı geliştireceğiz. Bir zahmet Jevers Locket olsun. Oğlum mağazada olmayan bir ürün var mı lan? Dishes, mishes, hand stall, power tool, book muk, tamam onlar açılacak. Food'da eksik olan bir şey var mı? Abi food'da eksik olan bir şey yok herhalde. Biz her şeyi koyduk ya. Bundan sonra şuraya dizeceğim abi, şöyle çatır çatır buraya dizeceğim komple kalanları. İşte artık o müzik CD'si mi olur, WinCD mi olur, ne olur bilmiyorum. Onları ayarlarız. Oldu da bitti maşallah. Bir saniye şu yukarıya şimdilik şöyle bir 4-5 tane şey yapalım. Müzik CD'lerini falan aşağıya yaparız artık. Şunu iptal et. Yukarıdaki altılıya bir yemek memek dizelim mi abi? Ne eksik misal burada? Ne bir tane? Cans bir tane. Ne eksik baba? Kahvaltılıklar bir tane. Çay bir tane. Başka ne yapabiliriz biz buraya? Baba birayı arttırabiliriz. Wine'ı arttırabiliriz. Bir de su abi. Su yani su. Su. Ya bu böyle bir markete geliyorsan soğuk su iç kanka yani. Hani balların yanında böyle, anlıyor musun? Adam gidiyor abi çokomel alacak. Çokomelin yanında boxer var falan böyle. İğrenç ya bizim mağaza algımız. Bak ama dün artı 13.000 kar yapmışız hacı. Öyle demeyeceksin yani. İğrenç mi iğrenç baba. Satış yapılıyor mu? Yapılıyor. Ben geleceğe yönelik yatırım yapacağım hatta şimdi. Ne yapacağım biliyor musun? Şuraya bir yol daha. Şöyle ikili. Aradan geçsin. Şuraya bağlansın. İkili. Baba aradan geçsin. Şuraya bağlansın. Şuraya bağlansın. Şöyle gitsin. Bir park alanı yapacağım hacı. Bir park alanı yapacağım. Aklın şaşar. Çok fena deli bir park alanı yapacağım abi. Böyle buradaki park alanlarının sayısını arttıracağım. Bir yandan da restoranımız açılıyor abi. Gelecek bölümde restoranı falan kurarız. Bak televizyon ürünleri bitmiş Mehmet Bey. Mehmet Bey bak bilgisayarlar bitmiş. Adamlar <laughs> ya mağaza gibi olduk lan. Adamlar markete geliyor baba. Düşünsene ya, market dediğin adamdan ne bileyim ben markete bir tek sigara almaya iniyorum yani. <laughs> Burası nasıl bir market oğlum ya? Ben sigara alacaktım ama boxer da alayım. Aa, kotlar varmış. Gideyim kot pantolon beğeneyim. Baba bir telefon da alayım falan filan böyle. Aa, oyun konsolu var. PC2 mi yazıyor lan şurada, PlayStation 2 falan. Abi nasıl bir market olduk biz ya? Bir kitap mitap da getireceğim, tam olacak. Sıçıp sıvayacağız yani.
Şöyle bir düzenli olmak isterdim. Hani şu taraf yemek reyonu olsun. İşte şu taraf kıyafetler olsun falan filan. Yani adam aşağıdan abi pizza almaya gidiyor, tamam mı? Baba bir pizza alayım. Ana şuraya bak. Şey gelmiş. Pantolon gelmiş falan böyle. Ne bileyim ya da hanımefendinin teki geliyor eve deterjan alacak. Oğlan yine sıçmış, yıkayacağız falan. Bir bakıyor abi karşı tarafta mini etek indirimde. Saldır. İğrenç bir taktik ama yapacak bir şey yok yani. Baba neyse, ne kadar zamanı kaldı bizim restoranın? Bizim restoranın daha biraz zamanı var. Evet abi, o zaman biz park alanlarını yapalım. Sonra da ufaktan bölümü sonlandıralım. Çalışanlarımıza bu park alanı yetiyordur umarım. Yetiyor gibi duruyor. Yetmiyorsa da şuraya yol yaparım şöyle. Şurayı komple çalışanlara veririm abi tekrardan. Burası kardeşim normal insanların park alanı. İsteyen park etsin, isteyen şey yapsın. Vızır vızır işlesin burası. Ama bak araba sayımız çok artmıyor abi. Araba sayımız çok artmıyor. Neyse, restoran yapınca o sıkıntıyı da aşarız. Hocam şuradan şöyle geliyorsun. Buradan böyle gidiyorsun. Tamam mı? Şurası komple çalışanların park alanı oluyor. Burası da dahil olmak üzere. Çalışanlarımıza ayrıcalık. Burası da normal insanların park alanı olacak şöyle komple. Arka kısma daha geçiş yapmıyoruz. Niye? Çünkü ben arka kısmı restoran yapacağım. Her neyse babuşlar, save'imizi bir alalım abi. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.